Merhaba, Emine Naz Tekin annesi Aslı Tekin ben. Emine Naz bu projeye katıldıktan sonra doğaya olan ilgisi, sanata olan ilgisi, sokak hayvanlarına olan ilgisi ve farkındalığı arttı. Artık evimizdeki atıkları geri dönüşüm olarak değerlendiriyoruz. Emine Naz ve ben bu projeye katıldığı için çok mutlu olduk. Diğer projelerde de yer almasından mutluluk duyarız.
Merhabalar, ben Emine Naz Tekin. Salim Güven İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Doğadan Sanata projesine katıldığımdan beri doğaya karşı olan sevgim ve merakım arttı. Arkadaşlarımla birlikte bu projede sorumluluklarımı yerine getiriyorum ve özgüvenim artıyor. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Yeni projelerde yer almaktan mutluluk duyarım. Çok teşekkür ediyorum.